Dil ne bilir şekeri şerbeti? Aldığın lezzeti baldan mı sandın? Ne arı ne ağaç verir nimeti. Elmayı narı daldan mı sandın? Baharı gönderir al gelin gibi. Bir hazinedir ki görünmez dibi. O cemildir, cemal onun tecellisi. Güzeli yeşilden aldan mı sandın? Çok istesen de inadın olmaz. Takdirden öte muradın olmaz. O uçurursa senin kanadın olmaz. Uçmayı kuştan, kartaldan mı sandın? Onun emriyle göktedir varlıklar. Onun emriyle yerde kalabalıklar. Allah dilerse kavağa çıkar balıklar. Şu düzenli hayatı faldan mı sandın? Gördüğün göremediğin göz onun, bildiğin bilemediğin öz onun, dediğin diyemediğin söz onun, kelamı dudaktan, dilden mi sandın? O dilerse azlar çok olur, o dilerse varlar yok olur. Allah dilerse açlar tok olur. Tokluğu paradan, puldan mı sandın? İbrahim duada Nemrut'un ateşinde. Ateşler gülzar olur türlü esrar içinde. Oğul razı kurbandır babasının peşinde. Kesmeyen bıçağı İsmail'den mi sandın? Zulmün kucağında Musalar doğar. Açılır bahr-ı ahmer, küffarı boğar. Sükût edince esbab bıldırcın yağar. Yoksa nusreti ebabilden mi sandın? Kah gülersin, kah dilhunsun gözyaşına. Gün olur tuz bulamazsın aşına. Dün, bugün ne geldiyse başına, eden odur, eyleyen o, kuldan mı sandın? Ateşini söndürdün, suyunda kaldın. Sütünü içtin de koyunda kaldın. Bir ömür yaşadın, oyunda kaldın. Dünyayı evlattan, maldan mı sandın? Bülbülün zarını gülden mi sandın? Onun sanatı varlığın nakışında. Onun şefkati ananın bakışında. Allah'ın rahmeti suyun akışında. Suyu pınardan, gölden mi sandın?
Ellerin titrer, fer kesilir gözlerden, kapılırsın amansız bir derde. Maraz, musibet ancak bir perde. Ey kul, eceli Azrail'den mi sandın? Amele bakarsın ateşi tartar. Rahmete bakarsın ümidin artar. Kurtar beni, kurtar bizi Allah'ım kurtar. Ey gönül, necatı, kurtuluşu sen amelden mi sandın? Necatı, kurtuluşu amelden mi sandın?